Herkese selam arkadaşlar. Bugün bu nasıl bir telefon, psikopat. Arkadaşlar biraz onunla yakınlaştık. Kim olduğunu falan öğrendim. Telefon birazdan dedi ki benim telefonumu çalacak. Ben de dedim niye telefonun çalıyor? O da dedi ki çalacak işte. Çek lan beni dedim. Arkadaşlar biraz psikopat. Bizim eski maskeli gibi. Şu anda ne yaptığımı sormayın. Şu anda ne yaptığımı sormayın. Ona ene yapıyorum.
Oh my god, wait. Bir dakika.
Ne oluyor lan?
Olmadı anne ya. Bir dakika. Bir dakika anne. Bir daha ara beni. Bir daha ara, tamam, bir daha ara.
Ne oluyor?
Video devam ediyor.
Evet. Lan lan.
O da oh my god.
John Pork. John Pork arıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar beni John Pork arıyor.
Kameraya göster. <laughs> Kameraya göstersene. Arkaya göster. Arkaya. <laughs> Adamı John Pork arıyor. Dur bir dakika, doğru düzgün gösteremedin. Doğru düzgün göster. Lan az uzaktan göster.
Gitti bile. Hayır, kapattı ya.
Ya.
Zaman da arayamadık. John Pork gitti de o arka dostlar. Dostlar, John Pork gitti. O bizden kaçtı. Bir dakika, lütfen videoyu durdurma şimdi. Gitti artık, ne yazık ki gitti John Pork. Arkadaşlar size bir mesaj vereceğim. Lütfen beni şimdi dinleyin. Arkadaşlar şu an sizi çok seviyorum. Ama lütfen arkadaşlar.
Ne oldu? Ne oldu? Bu ne?
What the fuck?
Ne oldu? Ne göstereceksin? Niye yazar gibi konuşuyorsun?
Bir dakika şimdi tamam arkadaşlar. Spunky Spunky Spunky'yi boş verin. Ben sizi çok Arkadaşlar Ronaldo beni arıyor.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar. Biz şimdi şey yapalım. Devam. No, kapa.
Arkadaşlar devam devam devam. Yapman gereken şeyi yapmalısın.
Tamam. Bu ne lan? Tamam arkadaşlar, bekleyin şimdi. Benim dinleyin. Ben çok iyi biriyim. Ronaldo beni aradı. Öf, ne yapayım ya. Arkadaşlar ben iyi biriyim.
Ben iyi bir olduğum için sizi çok seviyorum. Sizi yani o kadar çok seviyorum ki sizi.
Oğlum manyak mısın?
Bir dakika lan.
Bu kim? Kız Santa mı?
What the fuck is this?
Bu kim?
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bu ne?
Ne alaka?
Ananı sikeyim. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Ben sizi çok seviyorum ilk olarak. Sizi yani aşık gibi ama değil kanka. Hani sizi o kadar çok seviyoruz ki. Nasıl anlatsak?
<laughs> Ne yapıyorsun? Prim mi kasmaya çalışıyorsun?
Yani bilmiyorum artık arkadaşlar yani. Ben sizi o kadar çok seviyorum ki.
Oğlum zırvalama.
Aa! Bu
Ne oldu lan? Olimpos efsaneleri. Sprunki, Sprunki. Lan oğlum, söyleyeceğin şeyi söyle.
Ha arkadaşlar size dönünce.